Güzel, heyecan dolu bir gün bizleri bekliyor. Keyifli bir güne tanıklık edeceğiz. Tabii derbiler futbolun şöleni, bayramı diyoruz. Bugün de umarız ki böyle şölen tadında bir gerçekten derbi mücadelesi izleriz. Birer cümleyle şöyle güne dair yorumlarınızı alayım.
Tabii heyecanlıyız. Türkiye Futbol Liglerinin en büyük maçı tartışmasız. Herhalde herkesin beklediği, fikstürde seçtiği, aradığı maç.
Evet.
Ee, Galatasaray'da eksikler çok konuşuldu hafta boyu. Fenerbahçe'de forvette kimin olacağı çok konuşuldu. Hepsini detaylandırmaya çalışacağız ama umarım hakemi konuşmadığımız bir futbol derbisi izleriz.
Kesinlikle öyle sevgili.
Stadyumdan ilk yayını biz yapıyoruz.
Evet.
Ee, buraya gelirken de etrafı gözlemleme fırsatımız oldu. İnsanlar sabahın ilk saatlerinden itibaren derbiyi yaşıyorlar. Buraya gelirken bize de yaşattılar. O anlamda ee, herhalde Türkiye'nin en büyük maçı ve bu maçın da coşkusu, stresi bir başka oluyor. Tabii kazanan için de öyle oluyor, kaybeden için de öyle oluyor. O anlamda ee, çok büyük bir gün olduğunu, lig bittiğinde, şampiyon belli olduğunda, şampiyon tayin olduğunda geriye dönüp bugünü konuşacağımızı da düşünüyorum.
Bir cümle de senden alayım sevgili Semih Durası.
Atmosfer çok iyi. Yani geldiğimizden beri yavaş yavaş taraftarların buraya geldiğini ve maçı yaşamaya başladığını söyleyebiliriz. Gayet güzel bir atmosfer var. Hava durumu düzelmeye başladı. Yağmur bitti. Güzel bir atmosfer var. Ligin kaderini etkileyecek bir karşılaşma. Belki henüz çok erken ama liderlik yarışından kaynaklı kazanan takımın biraz daha rüzgar arkasına alacağı çok önemli bir maç bizi bekliyor.
Peki, muhabir arkadaşlarımız hazır. Sevgili Esra Köse Samandıra'da ve Çağatay Çelik ise Kemerburgaz'da, sözü onlara bırakayım.
Özmen Samandıra Can Bartu tesislerinden mutlu günler. Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında Fenerbahçe evinde Galatasaray'ı konuk edecek. Bu mücadelede hakem Yasin Kol düdük çalacak. Tabii senin de girişte belirttiğin gibi derbiler futbolun bayramı, özellikle şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren bir mücadeleye Fenerbahçe bu akşam ev sahipliği yapacak diyebiliriz. Sarı lacivertler şu anda Süper Lig'deki tek namağlup durumundaki takım. Bugün de elbette taraftarı önünde Kadıköy'de Galatasaray'ı mağlup ederek liderlik koltuğuna oturmak istiyor. Yoğun bir fikstürden geçiyor Fenerbahçe'de, Galatasaray'da. Fenerbahçe hafta arasında Perşembe günü e, de, Fenerbahçe hafta arası Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde mücadeleye çıktı kendi sahasında. Beraberlikle sahadan ayrıldı. Bu mücadelenin ardından Cuma gününü izinli geçirdi. Derbi için hazırlanmak için yaklaşık iki günlük bir süresi oldu. Cumartesi sabah saatlerinde hazırlıklara başladı. Dün akşam saatlerinde de Galatasaray mücadelesinin hazırlıklarını noktaladı. İki günde olsa yoğun bir çalışma döneminden geçtiklerini söyleyebilirim. Dün akşam gerçekleşen idmanın ardından Fenerbahçe arkamda gördüğünüz Samandıra Can Bartu tesislerinde Kamp sürecine girdi. Artık bugün e, maç saatini beklediklerini söyleyebiliriz. Elbette öğle saatlerinde yemek yenmek için bir araya geldi. Saat on yedide bir son taktik toplantı yapılmasını bekliyoruz. Bunun ardından saat on sekizde Sarı Lacivertli kafilenin buradan Samandıra Can Bartu tesislerinden Chobani stadına hareket edeceğini söyleyelim. Fenerbahçe'nin eksikleriyle devam edelim. Sarı lacivertlerde Çağlar Söyüncü ve Sebastian Szymański'nin tedavileri devam ediyor. Sebastian Szymański'nin kadroda olma ihtimali bulunuyor ancak Çağlar Söyüncü'nün kadroda olmasını beklemediğimizi söyleyelim. Bu isimlerin yanı sıra kadro dışı kararı devam eden İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun da yine bugünkü derbinin kadrosunda yer almayacak isimler. Şu bilgiyi de aktaralım. Fenerbahçe taraftarı stadyumda dört tribünde derbi özel koreografi hazırladı. Dört tribünde de Sarı lacivertli taraftarın özel bir koreografi yapacağını söyleyebiliriz. Tabii Sarı lacivertli taraftarlar için saat on altıdan itibaren stadyumda kapılar açılacak. En son on sekiz otuzda taraftarların stadyumda olması isteniyor. Çünkü on dokuzda yapılacak bu özel seremoniyi, koreografiyi Fenerbahçe taraftarlarının sorunsuz bir şekilde atlatması bekleniyor. Bunun yanı sıra Fenerbahçe'nin nasıl bir muhtemel on bir ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Onu da ben aktararak devam edeyim. Sarı lacivertlerde kalede Ederson'u bekliyoruz. Savunmada Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Levent Mercan. Orta sahada İsmail Yüksek, Alvarez ve on numarada Asensio. Kanatlarda Nene, Kerem, gol silahı Nene veya e, Talisca on bir ile En-Nesyri veya Talisca on bir ile Fenerbahçe'nin sahada olmasını bekliyoruz. Sarı lacivertlere dair Samandıra Can Bartu tesislerinden notlarımızı böylelikle aktarmış olalım. Günün kalanında yine buradan Fenerbahçe'ye dair tüm detayları aktarmaya devam edeceğiz.
Peki sevgili Esra Köse'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Şimdi ise efendim Çağatay Çelik'e uzanacağız. Çağatay Çelik Kemerburgaz tesislerinde ve bize son gelişmeleri aktaracak.
Bahar Özmen, Kemerburgaz'dan iyi yayınlar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. E, dev derbi, derbiler futbolun bayramıdır diyebiliriz. E, derbi de rahmetiyle, bereketiyle geldi desek yanlış olmaz. Şu anda Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde kapalı bir hava var. Yağmur zaman zaman etkisini gösteriyor ancak yayın başlamadan yaklaşık on dakika kadar önce etkisini azalttı. Zaman zaman güneş de e, et, yüzünü gösteriyor diyebiliriz. Galatasaray haftaya en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin bir puan önünde girdi ve Kadıköy'de De son sezonlarda elde ettiği üstünlüğü koruma amacıyla Kadıköy'e gidecek Sarı Kırmızılar'da, ancak bu mücadele öncesinde epey eksik bir kadrosu bulunuyor Okan Buruk'un elinde. Sarı Kırmızılar'da hem cezalılar hem de sakatlıklarla birlikte son haftalarda daralan bir rotasyon görmüştük. Keza dev derbi öncesinde de yaklaşık on dört on beş kişilik bir kadrosu var Okan Hoca'nın. Hemen durumu sakatlıklarla birlikte ifade edeyim. Önce iyi haberlerden başlayalım. Victor Osimhen Nijerya milli takımında sakatlanmıştı. Bu akşam sahaya ilk on birde çıkmasını bekliyoruz. Ee, Perşembe günün izinle geçmişti Galatasaray. Cuma'dan itibaren e, takımla çalışmalara başladı. Cumartesi ve pazar günü Nijeryalı futbolcu takımla birlikte çalıştı. E, Union Saint-Gilloise karşılaşmasında riske edilmeyen Mario Lemina da yine Cuma gününden itibaren takımla çalıştı diyebiliriz. Gabonlu orta sahanın da bu akşam stoperde görev yapmasını bekliyoruz. Yunus Akgün üçüncü müjdesi Galatasaray'ın belki de en e, sevindirici haber Yunus Akgün'ündü. Kasık fıtığı operasyonu geçirmişti ve Ajax mücadelesi öncesinde gerçekleşmişti bu ameliyat. Operasyon kaynaklı ağrıları bulunsa da Yunus Akgün sahalara fedakarlık yaparak bir hafta erken döndü. Bu akşam geniş kadrosun, e, maçın geniş kadrosunda olmasını bekliyoruz Yunus Akgün'ün. Peki kimler yok? İsmail e, Jakobs bu akşam sakatlığı sebebiyle kadroda olamayacak. Berkan Kutlu ve Kaan Ayhan'ın da maç kadrosunda olma ihtimallerinin düşük olduğunu belirtelim. Roland Sallai kırmızı kart ceza e, kırmızı kart görmüştü Gençler Birliği maçında ve o da bu akşam cezası sebebiyle sahada olamayacak. Gençler Birliği müsabakasında sakatlanan Wilfred Singo da keza bu akşam forma giyemeyecek olan diğer bir isim. Eren Elmalı bahis soruşturması kapsamında Metehan Baltacı ile birlikte hak mahrumiyeti cezası almışlardı. İki futbolcu da bu akşam sahaya çıkamayacak. Galatasaray hazırlıklarını dün akşam itibariyle tamamladı. Futbolcular on üç on iki ile on üç suları arasında tesise giriş yaptılar. Bir öğlen yemeği yenecek ve ardından e, derbi için dinlenmeye geçilecek. Taktik toplantı ve ufak bir ter antrenmanının da yapılmasını bekliyoruz. on sekize doğru Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinden Kadıköy'e doğru hareket edecek Galatasaray. Peki nasıl bir muhtemel on bir göreceğiz? Kaleyi Uğurcan Çakır koruyacak. Dörtlü savunma kurgusunun sağında Davinson Sanchez'i bekliyoruz. Merkezde Mario Lemina ile birlikte Abdülkerim Bardakçı. Sol bekteki tek alternatif Kazımcan Karataş. Hemen önlerinde Lucas Torreira ile birlikte Gabriel Sara görev yapacak. Sağ önde Leroy Sané, sol önde Barış Alper Yılmaz, forvet arkasında İlkay Gündoğan, ileri uçta ise Victor Osimhen Galatasaray'ın gol ayağı olacak. Sadece şu notu düşmek istiyorum. Ardunya'nın sağ bekte oynama ihtimali de az da olsa bulunuyor. Bu bilgiyi de paylaşayım. Biz kameraman arkadaşım Salih Furkan Uysal'la birlikte gün boyunca Galatasaray'ın Kemerburgaz Metin Oktay te- te- tesisleri çevresinde nabzını tutmaya devam ediyor olacağız. Diyeyim, sözleri noktalayayım.